Biz Yeşil Sol Parti olarak çok güçlü bir muhalefet partisi olarak parlamentoda bulunmayı umuyoruz. Neden? Cumhuriyet yüzyılını tamamladı. Bundan sonraki yüzyılının halkların yüzyılı olması gerektiğine inanıyoruz. Geçmiş yüzyılda işte işçiler, emekçiler, çiftçiler, kadınlar, çocuklar, yaşlılar, engelliler hep mağdur edildi. Hiçbir zaman bu Cumhuriyet sınırları içerisinde yaşayan insanlar hak ettiği yere oturmadı. Hep oligarklar, faşistler tarafından yönetildi. Bundan sonraki yüzyılın halkların yüzyılı, demokrasinin yüzyılı, kadınların yüzyılı olması gerektiğine inanıyoruz. Yeşil Sol Parti olarak da bunu demokratik cumhuriyeti inşa ederek gerçekleştirebileceğimize inanıyoruz. Yeşil Sol Parti devlet dışı sosyalitelerin partisidir. Devletin ötekileştirdiği bütün insanların partisidir. Bundan kaynaklı Türkiye sınırları içerisinde yaşayan her insanın kendisini bulabileceği, görebileceği bir partidir. Çağrımızdır. Yeşil Sol Parti sizin partinizdir. Bir umudun, bir heyecanın partisidir. Gelin hep birlikte ortak vatanı inşa edelim, demokratik yarınlara birlikte yürüyelim. Bu cumhuriyet hepimizin, demokrasiye sahip çıkalım. Evet, biz özellikle ilk kez oy kullanacaklara ulaşmaya çalışıyoruz. İşte resmi rakamlara göre 77 bin ama belki 150 bine dayanan bir yeni seçmen kitlemiz var. Biz bunlara da ulaşıyoruz. Adana'nın dört bir yanına yayılmış bir seçmen kitlesidir bu. Onların duygu dünyasına, düşünce dünyasına ulaşmaya çalışıyoruz. TikTok'u onlarla birlikte ortak kullanıyoruz. Bizim çalışmalarımızı TikTok'ta paylaşıyorlar. Muhafazakar ya da milliyetçi bir partiye oy vermeleri için herhangi bir neden yok. Zaten geleceklerini bu partiler kararttı. Umut Yeşil Sol'dadır. Gençlerin de kendilerini Yeşil Sol'da bulabileceklerini düşünüyoruz. Çünkü Yeşil Sol doğaya, spora, sanata, bilime, edebiyata önem veren bir partidir. Gençlerde aslında duygu dünyası budur. Kendi geleceklerini Yeşil Sol'da inşa edebilirler. Gelin gençler Yeşil Sol'da birleşelim. Adana çok zengin bir coğrafya, yeraltı ve yerüstü zengin kaynaklarına sahip bir coğrafya ama maalesef ki Adana Türkiye'nin bir prototipi gibidir. Yoksulluk çok fazla, işsizlik çok fazla. Adana kent kimliğini kazanamamış bir şehir durumundadır. Bu çarpık yapılaşmayla ilgili bir durumdur. Toprağı verimli ve olması gerektiği kullanılmamasıyla ilgili bir durumdur. İnanıyorum ki Yeşil Sol'un muhalefetiyle ya da iktidar ortaklığıyla bu bahsini ettiğimiz sorunlar giderilecek. Özellikle narinciye ve diğer tarım alanlarında ortaya çıkan ürünler ya da ortaya çıkarılmak istenen ürünler hak ettiği gibi işlenecektir ve yoksulluk, işsizlik ve benzeri durumlar ortadan kalkacaktır. 14 Mayıs akşamı Türkiye'nin demokrasi bayramı olacak. Anadolu ve Mezopotamya halkları Davullarını, zurnalarını ve benzeri araç gereçlerini muhakkak ki hazır tutmalıdır. Hep birlikte demokrasi şölenini birlikte kutlayacağız. Çünkü büyük bir zorbalıktan kurtulacağız. Saraylarda saltanat kuranların zulmünden kurtulacağız ve bu nedenden kaynaklı tüm halklar, bütün ötekiler ve ezilenler o günü bir bayram olarak kutlayacaktır. Bu nedenle herkes sandığına, oyuna sahip çıkmalı, çevrelerini uyarmalı.